Orbital Yayınları T Y T Kimya Soru Bankası S Testi Bağıl Atom Kütlesi A K B Test üç ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda dört tane neon atomu kaç A K B'dir? A K B için arkadaşlar şu ifadeyi yazayım. Bu ifadeyi zihninizde tutarsanız size kolaylık sağlar. Tanım olarak karbon atomunun kütlesinin on ikide biri demek bir tane karbonun bu tanımı. Ee, bir A K B arkadaşlar yaklaşık olarak bir protonun kütlesine, o da yaklaşık olarak bir nötronun kütlesine eşittir. Bunun da gram olarak karşılığı bir bölü Avogadro sayısı kadar gramdır arkadaşlar. Şimdi bakalım neon atomunun şurada verilen değeri kütle numarası demektir. Yani proton artı nötron değeri demektir. Dolayısıyla biz bir tane neon için kaç A K B'dir diyebiliriz arkadaşlar? yirmi A K B'dir diyebiliriz. Çünkü proton ve nötron toplamı yirmi yapıyor. Bir tane neon yirmi A K B'dir. O zaman dört tane neon kaç A K B'dir? Çünkü bize dört tane neon için soruluyor arkadaşlar. O da seksen A K B yapar. İkinci sorumuzda yüz yirmi sekiz A K B bakır atomu kaç tanedir? Şu bakır kütle numarası demek. Dolayısıyla bir tane bakırda, bir tane bakırda kaç A K B yapıyor arkadaşlar? altmış dört A K B yapıyor. yüz yirmi sekiz A K B'lik bize bakır sorulduğuna göre yüz yirmi sekiz A K B bakır kaç tanedir dediğimiz zaman yüz yirmi sekiz bölü altmış dörtten iki tane bakır için bize e, bu ifade verilmiş. beş tane H iki O molekülünün kütlesi aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi hidrojenin kütle numarası bir, oksijenin kütle numarası sekiz verilmiş. Dolayısıyla H iki O'da toplam kütle numarası iki artı sekizden e, H iki O'da yok pardon on altı verilmiş. Bu proton sayısıydı. on altı verilmiş. iki artı on altıdan on sekiz yapar. Yani bu şu demektir arkadaşlar, toplam kütle numarası olduğu için bir tane H iki O on sekiz A K B demektir. on sekiz A K B. beş tane H iki O, beş tane H iki O kaç A K B'dir dediğimiz zaman doksan A K B sonucuna ulaşırız. Aşağıdaki molekülün kütlesi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? doksan A K B. altmış dört A K B oksijen. Yukarıdaki kütleleri verilen bir ve iki numaralı oksijen örneklerinin sayısal molekülün sayısı aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? O iki olduğu için otuz iki yapıyor. Demek ki arkadaşlar bir tane O iki molekülü otuz iki A K B yapıyor demektir bu. altmış dört A K B O iki molekülü kaç tanedir dediğimizde iki tane sonucuna ulaşırız. yüz yirmi sekiz gram O ikiye geçtik. Şu arkadaşlar on altı gram neydi? Molekül ağırlığıydı. on altı gram molekül ağırlığıydı. Ee, mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığı olduğuna göre, otuz iki olduğuna göre o zaman buradan da mol sayısına dört mol olarak ulaşırız. dört tane değil dört moldür arkadaşlar bu değer. Doğru cevabımız B şıkkıdır.
Beşinci sorumuzda sıfır virgül iki mol M G X iki bileşiği on iki nokta dört gramdır. Hemen bir molün ağırlığını bulabilirim. bir molün ağırlığını hemen bulabilirim. Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığından. Buradan bu bileşiğin molekül ağırlığı on iki nokta dört bölü sıfır virgül ikiden altmış iki gram bölü mol çıkar. Bileşiğimizin molekül ağırlığı. Bizden bir tane X'in kütlesi A K B olarak soruluyor yalnız. Devam edelim o zaman X'in atom ağırlığını bulacağız. altmış iki eşittir. Bir tane magnezyum var. Kütle numarası yirmi dört. O zaman X'in kütle numarası nedir dedik. İki tane X'imiz var. Ee, yirmi iki, kırk, otuz sekiz çıktı. iki x eşittir otuz sekiz, X eşittir on dokuz sonucuna ulaştık. X'imizin kütle numarası on dokuz arkadaşlar. Bu da proton artı nötron olduğu için bir tane X on dokuz A K B yapar. A K B olarak sorduğu için bir tane X'in kütlesini A K B olarak sorduğu için on dokuz A K B'dir. Altıncı sorumuzda kütlesi doksan iki A K B olan N O iki bileşiği için yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bir mol N O iki, bir mol demedik pardon. Bir tane N O iki kaç A K B ona bakıyoruz. on dört on altıdan otuz iki, kırk iki, kırk altı A K B yapar. kırk altı A K B'dir. O zaman doksan iki A K B'si kaç tane e, diazot, azot dioksit gazıdır dedik. Buradan doksan iki bölü kırk altıdan iki tane azot dioksit gazı var elimizde. Bunun molünü bulalım arkadaşlar. Avogadro sayısı kadar tane molekül, azot dioksit molekülü ne olursa olsun bir mol geliyor. Bu bilgi olarak bizim bilmemiz gerekiyor. O zaman iki tanesi, biz iki tane bulduğumuz için bu molekülü kaç moldür diyeceğiz. iki bölü Avogadro sayısı kadar mole eşittir. Birinci öncülümüz yanlıştır. Kaç tane molekül içerir diyor. İki tane molekül içerir diye bulduk zaten şurada. İki tane N O iki molekülüdür. O da yanlıştır arkadaşlar. Toplam altı tane atom içerir. N O iki molekülünün bir tanesinde bir azot, iki de oksijenden dolayı üç tane toplam olarak atom bulunmaktadır. O zaman bu molekülün iki tanesindeki atom sayısı ise altıdır. Yedinci sorumuzda aşağıdaki verilen maddelerin hangisinin kütlesi en büyüktür? Bir tane oksijen molekülü O iki olarak bunu e, oksijen molekül dediği için O ikidir. O zaman otuz iki A K B yapar bir tanesi. otuz iki A K B de gram olarak otuz iki bölü Avogadro sayısı kadar grama eşittir arkadaşlar. Bir tane oksijen atomu deyince O alıyoruz. O zaman on altı A K B yapar. Bir tane oksijen atomu, o da on altı bölü Avogadro sayısı kadar grama eşittir. Çünkü bir A K B eşittir bir bölü Avogadro sayısı kadar gramdır.
bir mol oksijen molekülü deyince O iki olarak alacağız ama mol dediği için bu sefer altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tanesinin kütlesi soruluyor. Yani molekül ağırlığı soruluyor. O da otuz iki gram yapar. Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığından yaptım. Mol sayısını bir mol vermiş. Molekül ağırlığı otuz iki, gram miktarı otuz iki gram çıktı. bir mol oksijen atomu deyince sadece O olarak alıyorduk. Mol sayısı yine bir mol, gram miktarı oksijen atomu dediği için on altı. Buradan da kütlemiz on altı gram çıkar arkadaşlar. Bu ise on altı gramdır. altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tane oksijen atomu. Yine oksijen atomu dediği için O. Bu kadar tane atom, bu kadar tane molekül zaten bir mol geliyor. Yani D ve E şıkkı aynı. Bu da on altı gram yapacaktır. En büyüktür dediği için D şıkkı doğru cevaptır. Pardon, D şıkkı olur mu? C şıkkı doğru cevaptır. Devam. sekizinci soruda yukarıdaki tabloda yer alan maddelerden hangilerinin kütlesi doğru verilmiştir? Bir tane magnezyum atomu. Magnezyum kütle numarası yirmi dört verildiğine göre arkadaşlar bakın. E, magnezyum kütle numarası yirmi dört. Bu yirmi dördü oluşturan proton ve nötronlardır. bir A K B, bir proton kütlesi, bir nötron kütlesi, o da bir bölü Avogadro sayısı kadar gram eşittir. O zaman bir tane magnezyum atomu yirmi dört A K B yapar arkadaşlar. Ee, yer alan kütle olarak bize sorulduğuna göre bir A K B bir bölü Avogadro sayısı kadar gram olduğu için bu da yirmi dört bölü Avogadro sayısı kadar gram yapar. Evet, yirmi dört gram ifadesi yanlıştır. İki tane sodyum atomu. Sodyum atomunun da kütle numarası verilmiştir yirmi üç. O zaman bir tane sodyum, bir tane sodyum yirmi üç A K B yapar kütle olarak. O zaman iki tane sodyum kırk altı A K B yapar kütle olarak arkadaşlar. Zaten A K B olarak verilmiş, ikinci öncül doğrudur. Mol olarak verildiği için mol sayısı eşittir gram miktarı bölü atom ağırlığı, molekül ağırlığı neyse. iki mol verilmiş. Gram miktarı bize soruluyor. kırk kalsiyum atom ağırlığı. Buradan gram miktarı seksen gram çıkar. Dokuzuncu sorumuzda kütle numarası on iki olan karbon atomu ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Ee, on iki olduğuna göre kütle numarası bir mol, yani Avogadro sayısı kadar tanesi on iki gramdır. Bir tanesi on iki A K B'dir. Çünkü kütle numarası on iki olduğu için bu proton ve nötronun toplamını verecektir. Bir proton bir A K B olduğu için toplam on iki olduğu için de on iki A K B yapar bir tanesi. Bir tanesi on iki bölü Avogadro sayısı kadar gramdır. on iki A K B yapmıştı ve bir A K B de bir bölü Avogadro sayısı kadar grama eşitti. Grama eşitti. O da on iki bölü Avogadro sayısı kadar gram yapar. <clears throat> bir molü on iki çarpı altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç A K B'dir. bir molü bir tanesi, bir tanesi on iki A K B'dir demiştik. A K B olarak sorduğu için. bir molde Avogadro sayısı kadar tane atom içerdiği için Avogadro sayısı kadar tanesi kaç A K B'dir diyeceğiz. O da on iki çarpı Avogadro sayısı kadar A K B yapar. O da doğrudur. Bir tanesi on iki gram olmaz arkadaşlar. Çünkü bir tanesi on iki A K B'dir. on iki A K B'nin de gram karşılığı on iki bölü Avogadro sayısı kadar gramdır. Bu bir molünün ağırlığıdır. E şıkkı yanlıştır. onuncu sorumuzda kütlesi otuz iki A K B olan C H dört. Hemen C H dörde baktım. Karbon kütle numarası on iki, hidrojeninki bir. dört tane hidrojen var. O zaman on altı yapıyor. Yani bir tane C H dört, C H dört on altı A K B yapmakta. O zaman otuz iki A K B C H dört kaç tanedir dediğimde iki tane C H dört molekülü var demek ki benim elimde arkadaşlar. iki moldür ifadesi yanlıştır. Avogadro sayısı kadar tane molekül C H dört ne olursa olsun. bir mol geldiğine göre iki tanesi kaç mol gelir deyip orantı kurduğumuzda iki bölü Avogadro sayısı kadar mol yapar. İkinci öncülümüzde on iki nokta sıfır sekiz on üzeri yirmi üç tane molekül içerir diyor. iki tane molekül içerdiğini bulduk. Yanlıştır. Toplam on tane atom içerir diyor. Ee, bir tane C H dörtte, C H dörtte bir karbon beş hidrojenden dolayı beş tane atom mevcut arkadaşlar. O zaman iki tane bulduk biz tanecik miktarını. Kaç atom vardır dedik. on tane atom mevcuttur. on birinci sorumuzda yukarıdaki maddelerin kütlelerin karşılaştırılması hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığından sıfır virgül dört gram yapar. Birincimiz sıfır virgül dört gram. dört tane helyum, bir tane helyum, helyum dört A K B yapar. A K B'nin gram karşılığı da bir bölü Avogadro sayısı çarpıydı. O zaman dört bölü Avogadro sayısı kadar gram yapar. dört tanesi kaç gram yapar dediğimiz zaman on altı bölü Avogadro sayısı kadar gram yapar. İkinci öncülümüz on altı bölü Avogadro sayısı kadar gramdır. dört A K B helyum, dört A K B helyum. A K B'nin gram karşılığı bir bölü Avogadro sayısıyla çarpılarak buluyordu. O zaman dört çarpı bir bölü Avogadro sayısı dediğimiz zaman dört bölü Avogadro sayısı gram yapar arkadaşlar. Bu da doğru cevabımız bir, iki, üç şeklinde sıralanır. on ikinci sorumuzda yukarıdaki görülen kap içerisinde üç tane karbondioksit molekülü bulunmaktadır. Buna göre kaptaki toplam gaz kütlesi aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Bakın bir tane karbondioksit molekülü kırk dört gram bölü mol ne demekti? Yani karbondioksit molekülünde toplam olarak kırk dört tane proton ve nötron var demekti. O zaman arkadaşlar bir tane karbondioksit kırk dört A K B demektir bu da. Evet, gaz kütlesi aşağıdakilerden hangisinde? O zaman üç tane karbondioksit molekülü var elimizde şekilde gördüğünüz gibi. Ne kadardır dediğimizde yüz yirmi yüz otuz iki A K B yapar.
on üçüncü sorumuzda atom kütlesi otuz iki olan X elementi için yargılarından hangileri doğrudur? Atom kütlesinin otuz iki olması o zaman bir tane X'in otuz iki A K B olduğunu gösterir. altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tane X, o zaman altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tane X tane X kaç A K B yapar dediğimizde o da Avogadro sayısı çarpı otuz iki A K B yapacaktır. A K B'nin karşılığı bir bölü Avogadro sayısı olduğu için Avogadro sayıları birbirini götürecek. Şu zaten bir mol demekti. Demek ki bir mol X otuz iki gram yapacak. Birinci öncül doğrudur. Bir tane X atomu otuz iki A K B'dir. Bir tane X atomunu otuz iki A K B olarak bulduk. İkinci öncül de doğrudur. bir gramında, bir gramında tane X atomu bulunur. Şimdi arkadaşlar şu otuz iki gram bulduk ya. otuz iki gramı da bir mol demekti zaten. bir molünde ise Avogadro sayısı kadar tane X atomu vardı. X atomu için bahsediliyor. O zaman bir gramındaki tane sayısı ne kadardır diyeceğiz. O da Avogadro sayısı bölü otuz iki, e, tane yapacak. Üçüncü öncülümüz yanlıştır. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.